Merhaba kardeşler.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
Hani her zaman birlikte toplanmak güzel bir şey biliyorsunuz. Hani böyle şey de olsa, hafta içi de olsa birlikte toplanıp Tanrı'yı yüceltmek, Tanrı'yı övmek gerçekten güzel. Bugün beraber sizinle Rabbin sözüne bakacağız. Ama size bir soruyla başlamak istiyorum. Hani sanırım burada herkesin bir kimliği var değil mi? Bir kimlik belgesi var, bir kimliği var. Bu bizdeki kimlikler bize neden veriliyor? Yani e, verilme sebebi nedir? Fikri olan var mı? Bizim kimliklerimiz bize neden verilir?
Polis bizi durdurunca kim olduğumuzu göstermek
Tabii ki. Şu an e, kimlik göstermek için e, kimliklerimizi taşıyoruz.
Varlığımızı ispatlamak için.
Güzel. Çok derin oldu. <laughs> Bravo.
Haklarımızdan faydalanmak için.
Kesinlikle. Başka? Haklar, varlığımızı ispatlamak, haklarımızı kullanmak için. İngilizleri katmıyorum. İngilizler de genelde kimlik olmadığını söylüyorlar İngilizler.
Pasaportları var.
Pasaportları var ama pasaportları olmayanlar sözle beyan ediyorlar sanırım kimliklerini sadece.
Pasaport olmayanlar.
Güzel. Yani e, kimliklerimiz var, hamdolsun kimliklerimiz güzel. Aslında dediğiniz gibi varlığımızın kim olduğunu ispat etmek için, polis kontrolünde e, vermek için, kim olduğumuzu beyan etmek için veriliyor. Kim olduğumuzu anlamak, insanların anlaması için, tanıması için bir kimliklerimiz var. Aslında kimlikler e, sadece nüfus müdürlüğünden aldığımız kimlikler değil. Hani psikolojik kimliklerimiz var, sosyal kimliklerimiz var, farklı farklı kimliklerimiz var. Biliyorsunuz bu dünya içerisinde herkesin ait olduğu bir memleket var. Bu memlekete bağlı olarak herkesin o memlekete dayalı ayrıcalıkları var. Kose ablanın dediği gibi. Ve bağlı olduğu memleketlere ilişkin bir kimliği var. Genelde yeni doğan bebeklere, biz Türkiye'de yeni doğan bebekler olunca kucağımıza verdikten sonra ben iki kere yaşadım. Koştura koştura kimlik çıkartmaya gittim. Bir isim buldu, kimlik çıkartmaya gittim. Orada sıra bekledim. Ee, isim bu olmaz diye benimle tartışan insanlarla tartışmaya başladım. Oğlumun ismini Filipus koymak istediğim zaman bana o ne demek, yani bu böyle Türk isim değil, koy, koyamazsın dediler. Ama kanunen böyle bir yasamız var hamdolsun. İstediğimiz isimleri koyabiliyoruz. Ve e, bunlarla uğraşıyoruz. Yani e, burada herkesin bir memleketi var ve memleketlerin bizlere verdiği bir kimliğe sahibiz. Bu kimlik de bizim kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, nereye bağlı olduğumuzu, genelde medeni halimizi, doğumumuzu, nereli olduğumuzu gibi bazı şeyler vardır. Hatta kimliklerimizde bazen çoğu zaman e, hiç güzel çıkmadığımız bir vesikalık olur. Yani kimse beğenmez kimliklerindeki o fotoğrafı.
Benim her zaman böyle oluyor. Ne zaman bir kimlik çıkarsam hiç beğenmiyorum. Hani bir de genelde iyi zamanımızda işte e, pardon, dünyadaki genelde her memlekette bu kimlikler var, istisnalar dışında. Bu kimlikler bizleri tanıtıyor ve nereye ait olduğumuzu, hangi aileden olduğumuzu gösteriyor. Kim olduğumuzu beyan ediyor. Ee, peki bizleri yaşamlarımızın içerisinde ruhsal bir kimliğimiz, ruhsal bir memleketimiz var mıdır? İsa Mesih'e ait olanlar için. Ruhsal bir vatanımız var mıdır?
Vatanımız göklerdedir.
Amin. Vatanımız göklerdedir. Bizim bedensel olarak kimliklerimiz olduğu gibi ruhsal bir kimliğimiz var. Kimliğimiz bizim varlığımızı ispatlıyor, ayrıcalıklarımızı gösteriyor. Ruhsal yaşamın içerisinde bizim kimliğimiz bir şeyi beyan ediyor. Tanrı'nın varlığını beyan ediyor. Tanrı'yla ilerlemeyi beyan ediyor. Bizim kim olduğumuzu, nereden gelip nereye gittiğimizi beyan ediyor. Bizim için kimlikler önemlidir. birinci Korintliler beşinci bölüm on yedinci ayette şöyle diyor. Bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Var olmuştur, yeni var olmuştur ve Mesih'e gelerek yani e, bizler yeni yeni bir yaratık oluyoruz. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Bizim ruhsal kimliğimiz de yenileniyor, yeni oluyor. Mesih'te olan her kişi yeni bir yaratık olduğunu söylüyor kelam. Çünkü Mesih'in kendisi bizim ruhsal anlamda yeniden doğduğumuzu söylüyor. Hatırlıyor musunuz? İsa bir gece Nikodim'le, bir ferisiyle konuşurken şöyle diyordu. Bir kimse sudan ve ruhtan doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğine giremez. Doğduktan sonra bizler nasıl kimlik alıyoruz? Bizler Mesih'te doğduktan sonra, Tanrı'dan doğduktan sonra bir ruhsal bir kimliğe sahip oluyoruz. Bizler Mesih'e geldiysek yeniden doğmuşuz demek oluyor. İşte bizler yeni doğuşumuzun içerisinde bir kimliğe, yani ruhsal bir kimliğe sahip oluyoruz. Bu ruhsal kimlik bize ne sağlıyor? Bize olan ayrıcalıkları e, nelerdir? Her kimliğin kendisine özgü, e, her vatandaşın kendi memleketine özgü ayrıcalıkları var değil mi? Ruhsallığın içerisinde de ruhsal kimliğe sahip olmanın, Tanrı'nın çocuğu olmanın, nüfus kağıdında baba ismi yazar değil mi? Bizim ruhsal nüfus kağıdımız da var diyelim, babamızın ismi biliyoruz. Tanrı'nın kendisidir. Var olan kimliklerimiz memleketlerimizde bize bazı dediğim gibi ayrıcalıklar sağlıyor. Fakat Tanrı'nın sağladığı kimlik bizlere ne sağladığını anlayabilmek için bizim kim olduğumuzu ve daha öncesinden hangi kimliğe sahip olduğumuzu iyi bir şekilde anlamak gerekiyor. Ki bu kimliğin değerini sağladığı yaşamı anlayabilelim.
Çünkü bizler bazı nedenlerden dolayı doğar doğmaz Tanrı'nın sağladığı kimliklere sahip olmuyoruz. Tanrı'nın sağladığı kimliğe, Tanrı'dan doğmak için, yeniden doğmak için, Tanrı'nın sağladığı kimliği alabilmek için ona iman etmemiz gerekiyor. Bunun için nereden ve nasıl geldik buna bakmak gerekiyor. Bu kimliğe sahip olmadan önce hangi durumdayız buna bakalım. Bunun için çok şey gösterebiliriz ama ben Efesliler ikinci bölüm birden üçe kadar okuyacağım. Bizler Mesih'in sağladığı, yani Tanrı'nın sağladığı kimliğe sahip olmadan önce nasıl bir kimliğimiz vardı? Efesliler ikinci bölüm birden üçe kadar şu şekilde söylüyor. Sizler bir zaman içinde yaşadığınız suçlardan ve günahlardan ötürü ölüydünüz. Bu dünyanın gidişine, havadaki hükümdarlığın egemenine, yani söz dinlemeyen insanlarda şimdi etkin olan ruha uymaktaydınız. Bir zamanlar hepimiz böyle insanların arasında benliğin ve aklın isteklerini yerine getirerek benliğimizin tutkularına göre yaşıyorduk. Doğal olarak ötekiler gibi biz de gazap çocuklarıydık. Görüyoruz ki bu metinde birçok şey çıkar, çıkar, çıkarabiliriz. Ama e, iman eden her kişinin ruhsal bir kimliği var ve bu ruhsal kimliğin içerisinde nereden geldiğimizi ve kimliğe sahipsek sahip olmadan önce hangi kimliğe sahip olduğumuzu öğreniyoruz. Yaşamlarımızın içerisinde Mesih yoksa bizim yaşamlarımızın içerisinde iblisin egemenlik sürdüğünü biliyoruz. Bunun getirdiği şey günahlardan dolayı bizler bir zamanlar ölüydük. Bir şey soracağım. Dünyadaki genelde yaşayan herkesin kimliği var değil mi? Hayvanların bile kimliği var. Kulaklarında küpe var. Eskiden hayvanlara damga vururlardı. Hani her zaman insanların bir kimliğe sahip olduğunu biliriz genel olarak. Peki dünyadaki sahip, kimliğe sahip olmayan insanlar kimlerdir biliyor musunuz? Ölüler. Ölülerin bir kimliği olmaz. Bizler, bizler yaşamlarımızın içerisinde varsa da geçerli olmaz şimdi. <laughs> Ben hiç bir ölünün ikametgahı aldığını görmedim bir kimlikle. Yani <laughs>
Bazıları oy veriyor ama.
burayı atıyoruz. <laughs> Ee, siyasete girmeyelim. Yani doğru. <laughs> Bazen kalkanlar olabilir. Ama genel itibariyle yok.
Maaş, maaş, maaş alan, oy veren var. Bazen.
Ma yani aynen maaş alan, oy veren, evlenen. <laughs> Yani,
Bunlar hile, bunlar doğru olmuyor.
yani genelde böyle. Bizim bir kimliğimiz var. Mesih'ten önce Tanrı'da bir kimliğe sahip değildik. Ölüydük. Mesih'le birlikte yeni bir kimliğe sahip olduk. Yeni bir doğan çocuk gibi. Tanrı'nın sağladığı kimlik bizim yaşamlarımızın içerisinde bize birçok şeyler ifade ediyor. Ama bu e, şunu biraz daha açmak istiyorum. Bizler ölüyken neden ölüydük? Yani e, yaşamlarımızın içerisinde Mesih yoksa bizim yaşamımızın içerisinde iblis olduğunu söyledik. Ve ölüm olduğunu söyledik. Bu mecazen söylenen bu durum değil. Ruhsal olarak gerçekten Mesih yoksa yaşamlarımızda ölü varlıklarız. Nitekim bu ölüm suçlarımızdan ve günahlarımızdan ötürü bizim hak ettiğimiz bir durumdur. Tanrı'nın bize sağladığı kimliği tam anlamıyla anlamak için kendi durumumuzu iyice kavramamız gerekiyor. Suçlarımızdan ve günahlarımızdan dolayı ölüydük. Bu kitabı bozulmuş. Aslında e, suç ve günah nedir? Kısaca bakmak gerekirse üzerine defalarca konuştuk, farklı kardeşler derin derin indi suç ve günahlar için. Ama suç kelimesi Grekçe paratoma, yani yanlış bir adım ve bilinen bir çizginin geçilmesi ya da doğru yoldan ayrılma anlamında kullanılıyor. Bizler yanlış bir adım attık yaşamlarımızda. Bilinen çizginin sınırını her zaman geçtik. Doğru yoldan e, ayrıldık. Yani sınırlarımızı aştık. Bu bize yeni doğuş ve yaşam değil, ölüm getiriyor suçlarımız. E, günahlarımız, günah için kullanılan kelime ise hamartiya. Yani heve, he, hedefi tut, tutturamamak, standarda ulaşamamak anlamına geliyor. Yani bu durum insanın bilerek işlediği ya da ihmal ederek işlediği günahların içerdiğini anlatıyor Paulus burada. Bununla da sınırlı değil. Bu durum bizi tamamen bir gazap çocukları haline getiriyor. Köleler halindeydik. Kölelerin bir eskiden e, özellikle antik zamanda kölelerin bir kimliğe ihtiyacı yoktu. Çünkü genelde köleler boyunlarında tasmaya benzeyen ve üzerinde e, sahibinin adı yazan bir tasma taşıyorlardı. Onun bir kimliği önemli değildi. Sahibi kime ait olduğu önemliydi. Bir demir bir boğazlık. Ama Tanrı bu durumu değiştirdi. Kendisini kabul eden ve adına iman eden herkesin boğazından bu zinciri tasmayı çıkardı ve yeni bir ruhsal bir kimlik sağladı. Bize oğulluk verdiğini biliyoruz. Bu kimlik bizim ruhsallığımızın içerisinde ayrıcalıklarımızı ve kim olduğumuzu ikrar ediyor. Bizim kim olduğumuzu.
Fakat merhameti bol olan Tanrı bizi bu durum içerisinde bırakmıyor. Bu kimliksizliği, yani suçlarımızın ve günahlarımızın bizlere getirdiği boyundurluğu bizden çıkarttı. Ve ayetlerde bunu nasıl yaptığını görebiliyoruz. Ama daha sonraki ayetlerde ne diyor? Ama merhameti bol olan Tanrı, Efesler ikinci bölümden okuyorum. Ama merhameti bol olan Tanrı bizi çok sevdiği için suçlarından ötürü ölü olduğumuz halde Mesih'le birlikte bizi yaşama kavuşturdu. Onun lütfuyla kurtuldunuz. Tanrı bizi Mesih İsa'da Mesih'le birlikte diriltip göksel yerlerde oturttu. Bunu Mesih İsa'da bize gösterdiği iyilikle lütfunun sonsuz zenginliğini gelecek çağlarda sergilemek için yaptı. Ama iman yoluyla lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir. Çünkü biz Tanrı'nın yapıtıyız. Onun önceden hazırladığı iyi işleri yapmak üzere Mesih İsa'da yaratıldık. Amin. Günah ve suçlarımız yüzünden ölüydük ama Mesih sayesinde yaşama kavuştuğumuzu biliyoruz. Artık yeni bir kimliğe sahiptik. Artık gazap çocukları değiliz. İblisin çocukları değiliz. Cehennemi hak eden insanlar değiliz. Tanrı'yı hak eden insanlar olduk Tanrı'nın lütfu aracılığıyla. Bu bizim en büyük, bu kimliğimizin en büyük ayrıcalığı budur zaten. Gazap çocuklarından Tanrı çocukları olabilmek. Tanrı bizi kurtardı. Onun lütfu bize bunu, hani onun lütfu bize yeni yaşam sağladığı için bize yeni bir kimlik vermiş oldu. Bunu neden yaptı? Çünkü yeni bir kimlik neden verdi? Çünkü onun merhameti boldur. Çok sevdiğim bir ayet var. Ağıtlar kitabından üçüncü bölüm yirmi ikinci ayette şey diyor. Rabbin sevgisi hiç tükenmez, merhameti asla son bulmaz. Yani sevgisinin hiç tükenmeyen bir babamız var. Merhameti asla son bulmayan bir babamız var. Bu sevgi insanlara, kendi çocuklarına karşı. Bu merhamet bütün insanlara karşı. Tanrı bütün insanları seviyor. Onun merhametinin asla e, son bulmayacağını biliyoruz. Onun merhameti ve sevgisi aracılığıyla biz yeni bir kimliğe sahip oluyoruz. Bizim varlığımız Mesih'le birlikte ileri gittiğinde bizim kimliğimizin ayrıcalıklarını biz yaşamlarımızda görüyoruz.
Tanrı'dan uzaktık ama Mesih'in sağladığı kurtuluş sayesinde artık Tanrı ile birlikte yaşıyoruz. Onun verdiği kimlikle aklanarak yaşama kavuştuk. Ve bize e, verilen kimliği sağlamış oldu. Tanrı bize yeni yaşam, dolayısıyla yeni bir kimlik vermiş oldu. Bizim kimliğimiz sosyal durumumuz değil. Ekonomiksel, sağlıksal, fiziksel, felsefik, yani durumumuza göre verilmedi. Bizim kimliğimiz tanrısal kurtuluşa dayalı ve imanı dayalı olarak verildi. Bizler bu kimliği yaşamlarımızın içerisinde yani fark edebiliyoruz. Çünkü kime ait olduğumuzu biliyoruz. Kimliğin özü aslında kime ait olduğunu görebilmektir. Biz e, kimliklerimiz vardır, resmi olan. Hani farklı ülkelerin farklı vatandaşı, farklı ülkelere ait olduğumuzdur, vatandaşı olduğumuzdur. Bizim e, kimliklerimiz bunu gösteriyor. Biz kime aitiz, kime ait olmak istediğimizi, kararımızı, Tanrı'nın varlığını, yaşamlarımızda neyi inkar edebileceğimizi, inkar etmemiz gerektiğini gösteriyor. Bu kimlik bizim yaşamlarımızın içerisinde Tanrı'nın sevgisini göstermiş oluyor. Ve bu ve biz bu sevgiyle yaşadığımız, onunla yaşadığımız anlamına geliyor. Artık günah, başarısızlıklar, hatalarımız ve suçlarımız için bizim kimliğimizi yansıtan şey değil bunlar. Bizim kimliğimizi yansıtan şey Tanrı'nın çocukları olduğumuz ve onun sevgisiyle yaşadığımızdır. Yuhanna üçüncü bölüm birinci ayette ne diyor? Bakın, Tanrı bizi o kadar çok seviyor ki bize Tanrı'nın çocukları deniyor. Gerçekten de öyleyiz. Dünya babayı tanıdığı için bizi de tanımıyor. Tanımadığı için bizi de tanımıyor. Baba bizi o kadar çok seviyor ki kendi evlatlığına, kendi ailesine, kendi varlığına bizi alıyor. Bizim kimliğimiz içerisinde artık gazap çocukları yazmıyor, Tanrı'nın çocukları yazıyor. Gazap çocukları olmak bizlerin yaşamına mahkumiyet getiriyordu. Tutsallık veriyordu ama İsa Mesih sayesinde özgür olarak yaşayabiliyoruz. Bu özgürlüğünün beyanı bizim kimliğimizin içerisinde saklı olan bir durum. Ne diyor kelam? Tanrı'ya ait, böylece Mesih İsa'ya ait olanlar artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Bizler varlığımız, kimliğimiz bunu gösteriyorsa bizim mahkumiyetimiz yok. Bu ruhsal kimliklerimiz bizi özgürlüğümüzü de beyan ediyor. Tanrı'ya aitseniz, Tanrı sizi evlatlığa kabul etmişse, ona iman ettiyseniz Bizler e, onlarda, Tanrı'da özgürlük buluyoruz demektir. Bizim kimliğimizin yansıttığı şey mahkumiyet değil, özgürlüktür. Mesih'e aitsek ruhsal bir kimliğe, özgür bir kimliğe sahip oluyoruz. Çünkü artık Tanrı'nın kendisinde bir kimliğe varlığımızı sürdürüyoruz. Ve bu kutsal kimliğin bizlere sağladığı ayrıcalıklar Tanrı'nın sevgisinin üzerimizde, merhametinin sevgisinin üzerimizde olduğudur. Bizim bol yaşam verdiğidir. Bizi konutsuz ve sığınaksız bırakmadığıdır. Bizim en büyük ayrıcalıklarımız bunlar, bu kimliğin gösterdiği. Bizi göksel yerlerde oturttuğunu söylüyor kutsal kitap. Tanrı ile birlikte oturmak. Tanrı'nın varlığında yaşamak. Mesih'e aitsek hiçbir mahkumiyet yok. Özgürüz. Kutsal ruha göre yaşıyoruz demektir. Tanrı'nın çocuklarıyız aynı zamanda. Tanrı'nın mirasçıları olduğumuzu söylüyor kutsal kitap. Bizim kalıcı ve göksel bir memleketimiz var. Bizler ölü varlıklar değiliz. Bizler Mesih'e aitsek kalıcı bir kimliğimiz var. Yaşamlarımızda hani insanlara baktığınızda insanlar genelde kimliklerini kaç yıl kullanabiliyorlar? elli yıl, yüz yıl. Kaç yıl polise kimlik gösterebilirsiniz? yüz yıl, iki yüz yıl. Taş çatlasın iki yüz elli yıl olsun hadi. Bizim e, kalıcı bir kimliğimiz var. Mesih'te olan kalıcı bir kimliğimiz var. Tanrı'nın ruhuyla yönetilenlerin hepsi Tanrı oğullarıdır. Çünkü sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız diyor Pavlus. Oğulluk ruhunu aldınız. Bu ruhla Aba, Baba diye sesleniriz. Ruhun kendisi bizim çocuk, bizim ruh, ruhumuzla birlikte Tanrı'nın çocukları olduğunuza tanıklık eder. Eğer Tanrı'nın çocuklarıysak aynı zamanda mirasçıyız. Mesih'le birlikte yüceltilmek üzere Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçılarıyız. Mesih'le ortak mirasçılarıyız diyor. Romalılar sekizinci bölüm on dört, on dörtten on yediye kadar. Yani e, Tanrı'nın ruhuyla yönetiliyorsak Tanrı'nın çocuklarıyız. Bizim bir babamız var. Kimliğimizde yazanın, babamızın adı yazılıyor. Kime ait olduğumuzu biliyoruz. Tanrı bizi kendine evlatlık almış oldu ve bizi kölelikten kurtarmış oldu. Gerçek özgürlüğü sağlamış oldu. Bu Tanrı'nın çocukları olduğumuzu tanıklık ediyor. Kimliğin bize sağlamış olduğu neden, kimliğe ihtiyacımız olduğunda Tanrı bize kendi sözüyle her zaman ifade etmiş oluyor. Bu kimliğin bize ayrıcalıklarını net bir şekilde kutsal kitap yazıyor. Bizim özgürlüğümüz, bizim Tanrı'nın çocukları olma ayrıcalığımız. Bunları sağlayan kişi Tanrı'nın kendisidir.
Biz bu kimliğin ötesinde şunu da görüyoruz ki bizler Tanrı'nın çocukları ve Tanrı'nın Mesih'le birlikte Tanrı'nın mirasçısı olduğumuz anlamına geliyor. Tanrı'nın evlatlığı aldığımızı, Tanrı'nın bizi kütüğüne aldığını gösteriyor. Nüfus kayıt örneği aldınız mı hiç bilmiyorum. Bütün aileyi, seceresini, her şeyini yazıyor. Bizim ruhsal nüfus kütüğümüzde Tanrı'nın kendisi yazıyor. İsa'nın kendisi yazıyor. Ve onun ayrıcalıklarıyla biz yaşamlarımızı sürdürüyoruz. Ben bir dua edeyim, sonra bitireyim. Baba, sana teşekkür ediyoruz bugün için. Sana hamd ediyoruz. Yaşamlarımızda kendini ifade ediyorsun. Bizi günahlarımızdan kurtardın bir şekilde. Bataklıktan çıkardın, bizi temizledin. Bize yeni bir kimlik verdin. Kendi oğulların olma hakkını verdin. Sana teşekkür ediyoruz Rabbim. Sen yaşamlarımızda bu kimliğin ayrıcalıklarını bize gösteriyorsun Rabbim. Daha çok gerçekten senin kimliğinde olmak, senin kütüğünde olmak çok ayrıcalıkları var. Sana teşekkür ediyoruz Rabbim bunun için. Bu kimliğin ayrıcalıklarını yaşayalım Rabbim. Teşekkürler. İsa Mesih'in adıyla. Amin.